Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Hayırlı günler diliyorum. <clears throat> Genel bir toplu değerlendirme yapacağım inşallah. Sorulan bazı sorulara cevap vereceğiz. Nasip olursa. Birinci soru, devletin Suriye'de bulunan bazı camileri bombaladığı, çocukları katlettiği söyleniyor. Bu sınır ötesi operasyonlarında. Arkadaşlar benim öyle bir bilgim yok. Varsa elinize böyle bir görüntü çıkarın paylaşın. Yani benim daha önceki videolarımda söyledim, ben devletçi değilim. Devlet ne demek? İnsan, halk ve toprak demek. Arapça bir kelimedir. Siyasi bir teşkilattır. Ben devletçi olmadığımı söyledim. Bilgim de yok. Varsa zaten öyle bir şey. Efendimiz Aleyhisselam ne diyor? Zulme rıza zulümdür. Haksız karşıda tutan dilsiz şeytandır. Ya ben devletçi olmadığımı söyledim. Varsa öyle bir zulüm biz lanetliyoruz ve kınıyoruz. Varsa tabii, bilgim yok. Delil getireceksiniz, kaynak getireceksiniz, göstereceksiniz. İkincisi Kürtler konusu. Arkadaşlar bakın daha önce de söyledim. Kürtlerin ne işi var HDP ile Apoizmle? Hocam diyor Kürtler zulüm görmüş. Evet zulüm görmüş. Her kavim zulüm görüyor. Dünyanın her tarafında yalnız zulüm gören Kürtler değil. Kürtler de polis asker katlediyor. İnsanlara çocuklarını daha kaçırıyorlar. HDP'li olanlar için söylüyorum. Bütün Kürtler için demiyorum. Baskı, şantaj. Daha önce, şu an vardı demiyorum. Kısmen var, kısmen yok. Kürtlerin önderi Serok'u Serveri Hazreti Muhammed'in ne işi var? Apoizmle, sosyalizmle, komünizme. HDP'nin zaten siyasi çizgisi bellidir. Kürtleri sömürüyor. Kürtleri yoldan çıkarıyor. Apoizme sürüklüyor, sosyalizme, komünizme sürüklüyor. Ne işi var yani? Allah Kur'an-ı Kerim'de demiş mi Kürtlere uyun? Hayır. Ahzab 21 Hazreti Muhammed'i örnek alın demiş. Ali İmran 103 Hablullah Kur'an'a sarılın demiş. Bakara 256. ayet. Bir kuvveti vuska, kopmayan sağlam zincire sarılın demiş. Tağutu inkar edin demiş. Bütün kanunları, anayasaları inkar edin. Bütün sahte ilahları inkar edin. Allah'ı ilah kabul edin. Kur'an'ı anayasa kabul edin demiş. Bu tek Kürtler için değil. Genel olarak söylüyorum yani. Kürtlerin HDP'de ne işi var? Yok diyorlar ki hocam biz zulüm görüyoruz, biz mecbur mecbur mu var yani? Bu dünya bir imtihandır. Yüce Allah Azze ve Celle Bakara 152'de demiyor mu sizleri korkuyla, açlıkla, canla, malla sınayacağız. Bu dünya bir imtihandır. Bizim asıl devletimiz yürek devleti olması lazım. İslam devleti olması lazım. Herkes dinini bireysel olarak yaşamaya özen gösterecek. Biz bu dünya devlet kurmak için gelmemişiz ki mutlak adalet kıyamet günde sağlanacak. Bu dünya bir imtihandır. İmtihan şu an sürüyor, devam ediyor.
Yani Kürtler bugün bakıyoruz ki maalesef önemli bir kısmı HDP'nin yanında yer almış. Önemli bir kısmı maalesef. PKK'nın da ne işi var? HDP'nin de ki bir uzantısıdır belli zaten yani. 20-30 tane devlete yandaşlık yapıyor maalesef. Onların bu taşeronı olmuş durumda. Ne işi var? Bu dünya bir imtihan alanıdır. Kemalistler konusunda daha önce de bilgi verdim. Kemalizm Kürtleri katletti. Kürtlerin ne işi vardı? Kemalizmle birlikte düşmana aşık oldu. Yani biz bunu daha önceden dile getirdik, bir özet olarak sunuyoruz. Bir kardeşimizin sormuş olduğu İsrail. Şimdi İsrail kelimesi Yakup Aleyhisselam'ın lakabıdır. Yakup peşi sıra giden, ardı sıra giden demektir. İsrail'in çok manası var. Farklı dillerde. Allah'ın kulu manasına gelir. Seçkin insan manasına da gelir. Yani biz kahrolsun İsrail demekle İsrail'in yapmış olduğu zulümleri lanetliyoruz. Yani telil ediyoruz, kınıyoruz. Yoksa yani haşa Yakup Aleyhisselam'ı değil. İnsanın ameli niyetlere göredir. Kasıt budur yani. Biz şu anda maalesef yapmış olduğumuz 100 yıllık Cumhuriyet'ten beri, tağuti rejimden beri 100 yıllık yapmış olduğumuz yanlışlıkların bedelini ödüyoruz. Maalesef. Kur'an'ı, sünneti terk ettik. Yani bir kısmımız Kemalizme, Kamalizme, Ataputa, bir kısmımız Apoizme, Apoputa, bir kısmımız demokrasi, laiklik, sosyalizm, komünizme uyarak kendi nefsimize zulmettik. Yüce Allah Azze ve Celle Yunus 44'te diyor, Allah alem bir sevap. Siz kendi kendinize zulmedersiniz, ben size zulmetmem. Yüce Allah kullarına zulmetmez asla. Biz Kur'an'ı ve sünneti aşarak, onun dışına fikri düşüncevi olarak onun dışına çıkarak kendi nefsimize zulmettik. İslam bir ideoloji değil, ideoloji beşeri sistemlerdir. İslam vahiydir. Daha önce de söyledik, Kur'an, kitap, vahiy, İslam kavramları Kur'an-ı Azimuşşan'da Allah alem bir sevap 80 defa geçer. Bir Müslümanın hayat kitabı Kur'an'dır, önderi Hazreti Muhammed'dir. Araplar konusunda da söyledik. Yani şimdi maalesef 22, yaklaşık olarak 22 Arap ülkesi var. Maalesef yani büyük bir kısmı, önemli bir kısmı, ekseri bir kısmı küreselcilere yandaş olmuş. Biz onları da kınıyoruz, lanetliyoruz. Özellikle Sudeysi'nin Kabe imamının yapmış olduğu konuşmaları tenzih ediyoruz, lanetliyoruz, kınıyoruz yani. Ya biz onların taraftarı değiliz yani. Yani Ehl-i Beyt hakkında da biz zaten İmam Ali Zayıf bir rivayet olsa da mesaj olarak kabul ediyoruz. Efendimiz'den gelen bir rivayette ben ilmin şehriyim, Hazreti Ali ilmin kapısıdır der. Yani bize Ehl-i Beyt'e sevgimiz var. Ama bu sevgi Kur'an'ı ve sünneti aşmayacak. Yani İttihad-ı İslam, birlik dahilinde olması lazım. Hazreti Hüseyin Aleyhisselam zulme direndi, baş kaldırdı, boyun eğmedi. Dik durdu, kazandı bir nebze. Hazreti Ebubekir mübarek kölesi şehit olduğu zaman ben kaybettim demedi. Ben kazandım dedi. Yani biz burada Ehl-i Beyt'i de hepsini seviyoruz. Tekrar söylüyorum, Üstad Seyyid Kutub'un güzel bir sözü var. Başka bir seyircimiz demiş ki hocam bu Hazreti Hüseyin'in söylemiş olduğu sözdür. Fark eden bir şey yok. Söylenen kişi değil, İmam Ali'den gelen bir söz, bir nakilde biz söylenen bilgiye bakıyoruz. Söylenen bilgi kimden gelirse gelsin doğruysa, Kur'an ve sünnete uygunsa alırız. Her gün bize Aşure, her bize Kerbela. Yani genel olarak demek istediklerim bunlar. Yani biz 100 yıllık yapmış olduğumuz yanlışların bedelini ödüyoruz. Kur'an'a ve sünnete sıkıcana sarılacağız. Kürtçülük, Türkçülük, Arapçılık şeytanın yoludur. Zulüm kimden gelirse gelsin biz hepsini kınıyoruz. Yani gerek ki Saddam Hüseyin Kürtleri katletmişse biz bunu da yani lanetliyoruz. Yani bizim bir Kürtlere karşı bir ön yargımız yok. Yani tekrar söylüyorum, Kürtlerin HDP ile, Apoizmle, partiyle, politikayla ne işi var? Müslümanın hayat nizamı Kur'an'dır. Önderi Hazreti Muhammed'dir. Bunu sıkça söylüyoruz. Tekrarlıyoruz. Bazıları diyor hocam niçin aynı bilgi tekrarlıyorsun? Biz bazen bir çiviyi çakmak için defalarca vurmamız lazım. Yani biz bunu demek istiyoruz. Kendim olarak ben ne devletçiyim, ne PKK, ne IŞİD, ne tarikat, ne cemaat, bir yere de mensup değilim. Gayemiz Kur'an ve sünnettir. Başka bir gayem yoktur. Ben dini asla kullanmam. Ve eksiklerimiz, hatalarımız geçmişte olmuştur. Şu anda da ufak tefek hatalarımız var. Yani ne dini kullanırım, ne dinsizliği, ne milliyetçiliği, ne ırkçılığı. Asım olarak Hazreti Muhammed, Hazreti Ömer'in torunlarıyız. Ben bunu defalarca da söyledim. Yani dini de kullanmam. Yani insanları da sömürmem. Asla bir mal varlığım da yok. Ne ev, ne iş, ne araba, ne arsa, bir mal varlığım yok. Sadece İstanbul'a geldim. Tebdili mekan olsun, değişik olsun diye. Bir faydamız olsun. Biz Yüce Allah'la bu yola geldik. Yüce Allah'la sürdüreceğiz. Yüce Allah'la biiznillah bu işi sürdürüp noktalayacağız. Gayemiz budur. Bir din tacirliği, bazı cahiller diyor hocam ajitasyon yapıyor. Ben kendimi kimseye karşı acındırma durumum yok. Bana Allah acısın. Ben insanlarla güzel geçinmek zorundayız.
Allah için bazen öfkeleniyoruz fakat öfkemizi yutuyoruz. Allah için kızıyoruz. Allah için buğz ediyoruz. Allah için seviniyoruz. Allah için tebessüm ediyoruz. Başka bir gayemiz, niyetimiz yok. Ve insanlardan da bana hediyeler gelmiştir. Bunları hepsini Yüce Allah'ın yolunda infak etmişim, fakir fukara dağıtmışım. Tek tük bazen zaruri durumlarda insanlardan bazı durumlarda bir şeyler istemişiz. Onları da Allah'ın yoluna fakir fukara dağıtmışız yani. Yani din sömürüm, din tacirliğim yok, asla yoktur. Yani insanları da kandırmam. Kendime değil, Kur'an'a ve sünnete çağırırım. İslam üst kimliktir, cemaat, ırk alt kimliktir. Irkımızı inkar etmeyeceğiz fakat ırkçılık da yapmayacağız. Diyebileceklerim kısa olarak bu kadar. Yani teşekkür ederim. Selamlar. Tekrar selamlar. Bir soru daha var bu sahte Mehdileri hakkında. Yani şu anda ben Mehdi'yim diyenlerin hiçbir tanesi de gerçek Mehdi değil. Sadece din sömürülüğü yapıyorlar. Çoğu ruh hastası maalesef. Yani bir insanın Mehdi olabilmesi için sahaya inip kendini ispatlaması lazım. Hem ilmiyle hem bilim bilgisiyle çıkıp kendini meydanda, sahada göstermesi lazım. Sadece insanları sömürüyorlar. Hiçbir tanesi de Mehdi değil. Kandırıyorlar. Uymayınız. Onlardan uzak durunuz. Tabut-u Sekine ayı sandığıyla çıkacak ortaya. Hiç kimsenin bir rivayette bilmediği sorulara cevap verecek. Efendimizin sancağı olacak. Davut Aleyhisselam'ın kılıcı olacak kendisinde. Ledun ilmiyle mucizeler gösterecek. Maalesef şu anda yapmış oldukları din tacirliğinden, sömürüden, insanları hipnozlayıp büyülemekten, cezbetmekten, sahte yalanlardan başka hiçbir şey yoktur. Yani hiçbir tanesi gerçek Mehdi değil. O yüzden uzak durun tavsiye ediyoruz. Teşekkür ederim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Selam olsun hidayete tabi olanlara.